Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şu şekilde Tunus işi bir çiçek modelini göstereceğim arkadaşlar. Normalde bu papatyayı zaten birçok sayfada tarifi var. Benim sayfamda da var ama biraz daha farklısı var benimkinde. Bu ortası bu şekilde değil. Benim yaptığım biraz kabarık duruyor ortası. Bunu da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Ben ortasına gene şöyle bakın tohum kullandım. Şu şekilde bakın satılan şöyle tuhafiyecilerde bulabilirsiniz veya e, internette de uygun fiyatlı arkadaşlar. Bu şekilde e, yedi buçuk on lira arası bu şekilde satılıyor paketlerde. Evet, bu şekilde bakın ben bir de küçüğünü yaptım arkadaşlar. Aralarında bir zincir fark var büyüklük açısından. Bunu tokaya uygulayacağım ben. Bunu da taç yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar büyük olanı göstereceğim size. Şöyle pembe ipimle başlayacağım ben. Siz hangi renkte yapacaksanız onunla başlayın. Ortası için bakın şöyle yeşil görünüyor. Ortaya yeşil, kenarlar için de sarı renk kullanacağım ben. Önce pembe ipimizle başlıyoruz. Şöyle yapalım. Bir tane büyük bir sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü e, yapraklarımızın sığması için şu şekilde şöyle yapalım. Bu alttaki ipimiz de biraz fazla kalsın. Şöyle sabitliyorum. İçerisine sihirli halkanın bir tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Kay, kaymasın diye. Bakın böyle. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir çektim. Şimdi bakın şu örgülerimin tek loblarından alacağım arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapacağım sizin için daha kolay olsun diye. Şöyle bakın tek. Bu şekilde ilmek çıkaracağız hepsine. Tunus işi tekniği de yaptığımız için arkadaşlar bakın böyle ilmek çıkararak sihirli halkamızın içerisinden de bir tane ilmek alıyoruz. Burada toplam iki, dört, altı, sekiz tane e, ilmeğimiz var arkadaşlar. iki iki çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi tekrardan bakın buradaki görünen şuradaki ilmeklerden ilmek çıkaracağız arkadaşlar. bir, şöyle bakın iki ama e, bir tane de e, tığımızda vardı ilmeğimiz, üç tane.
dört tane, beş, altı, yedi ve bir tane de sihirli halkanın içerisinden alıyoruz. sekiz tane. iki iki çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Burada ipim büzüşmüş. Evet, şimdi bakın tekrardan görünen ilmeklerden burayı biraz gevşek yapalım. En sonuncuyu. Ah, dur. Tığım takıldı. Şuradaki ip birikintisi. Evet, böyle sonuncuyu gevşek yapalım ki şuradaki ilmeğimize batması kolay olsun arkadaşlar. Bakın. Şuralarda görünen ilmeklere batıyoruz. Toplamda sekiz tane ilmeğimiz oluyor tığımızda arkadaşlar. Bakın dört, beş, altı, yedi ve sekiz. iki iki çıkartıyorum. Şu şekilde bakın. iki iki çıkardım arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç sıra yapmış oldum bu şekilde. Şimdi tekrar devam ediyorum. beş sıradan oluşuyor yaprağımız arkadaşlar. Şöyle beş sıraya tamamlayacağız. Dördüncüyü yapıyorum ben şu anda. Bakın iki iki çıkartıyorum. Sonuncuyu gevşek çekiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. dört sıra oldu. Beşinciyi yapıyorum. Evet, beşinciyi de iki iki çıkartıyorum. Bakın böyle. Şimdi aşağı inerekten keseceğim yaprağımı arkadaşlar. Bakın bu ilmeklere ilmeğimizi çıkartıp kaydırıyoruz. İlmeğimizi çıkartıp kaydırıyoruz. Hepsini kaydırma tekniğiyle aşağı inerek yapıyoruz arkadaşlar bakın. Şöyle. Evet, aşağıya indim arkadaşlar. Bakın bir tane yaprağımız bitmiş oldu. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincir çektim. Tekrardan ilmeklerimi topluyorum. Şu şekilde tek lobuna batıyoruz. Ve içe sihirli halkadan da bir tane alıyoruz. iki, dört, altı, sekiz tane ilmeğimiz var. iki, iki çıkartıyorum.
Şöyle bakın. Ve tekrardan şu arkada bulunan bakın şuralardan ilmek çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın böyle tekrar iki iki çıkartıyorum. Eliniz alışınca kolay olacak arkadaşlar yapması. Bakın bu şekilde beş tane yaprak yapalım arkadaşlar bu şekilde. Ben sonuna kadar e, videoda yapmayacağım. Çünkü biraz uğraştıracak ve video çok uzayacak arkadaşlar. O yüzden bunun gibi beş tane yaprak yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ben hepsini tamamladım. Şöyle bir görüntü oluyor beş yaprak. Şimdi sihirli halkamızı sıkıyoruz arkadaşlar. Ortayı kapatmamız gerekiyor. Şöyle bakın, düzelte düzelte yapalım. Çok da aşırı büzdürmeyeceğiz yapraklarımızı. Bakın şöyle düz şekilde kalması lazım arkadaşlar. Yani bu ortadaki deliği kapatmak için uğraşmayın. Çünkü kapanmayacak. Yaprağımızın e, şey boyutu geniş olduğu için kapanmaz ortası arkadaşlar. Ve yapraklarımız çok büzüşür. Büzüşürse de güzel durmaz. Evet, bu şekilde olacak arkadaşlar bakın. Şimdi şu sihirli halkamızın ipi, bu bitiş ipimiz. Bunları şöyle arkada bağlıyorum. Evet bakın şöyle kestim ben ipimi. Şöyle düzeltiyorum yapraklarımı. Şu ortadaki ipimizi. Şöyle bir görüntümüz oldu arkadaşlar. Şimdi ortasını yapıyoruz. Bakın böyle tokaya uygulanışını ben şöyle yaptım arkadaşlar. Şu şekilde bir altı santimlik e, çıt çıt tokaya uyguladım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi yeşil ipimi aldım. Bakın şöyle sihirli halkanın içerisine sekiz tane sık iğne yapıyorum. İpimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sihirli halkamı çekiyorum. İlk yaptığımın tepesine, ilk yaptığım sık iğnenin tepesine bakın batacağım ve kaydırma yapıyoruz. Ve ipimi kesiyorum arkadaşlar.
Şöyle. Ortasını, şu deliğini çok fazla sıkmayalım arkadaşlar. Çünkü e, şu tohumları geçireceğim için oradan ortadaki çok sıkıştırmıyorum. Şimdi sarı kısmını yapacağız arkadaşlar, şu ortasının. Bunun için örgümüzün bakın şu sadece ön taraftaki loblarından şöyle bakın. Sadece ön tarafından şu kısımlarından. Evet, şöyle ön lobdan battım. Tığıma ipimi taktım sarıyı. Bir iki zincir çekiyorum. Başına alıyorum. Aynı bak tek lobdan geçiyorum arkadaşlar. Bu ipimi de içinde yürütüyorum. Ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Tekrar başına alıyorum. Aynı yere bir ikili trabzan daha yapıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Tek lobdan alıyorum gene. Sarı ipimi yürütüyorum. Bir, iki, ikili trabzan. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan. Şimdi buradaki sık iğnelerimizin tepesine her birine e, ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz. Tek loblarından alıyoruz ama arkadaşlar. Çünkü şu şekilde e, yuvarlak ve kıvrık durması lazım. Evet, şöyle bakın hepsine iki tane iki tane batıyorum. Şuradan bakın iyice görmüşsünüzdür diye ben hızlandım biraz ama şöyle iki tane kaldı. Evet, şöyle sıktığımızda burada bir tanemiz var arkadaşlar. Evet, burası zaten kaydırma yaptırdığımız yaptığımız yer şurası. Orayı dikkate almayın ve ilk yaptığımın tepesine kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntü oluyor. Ve ipimi kesiyorum. Şimdi bu ipi arkaya alalım. Daha ince bir tığla ipi içerisinden yürütüp gizleyelim arkadaşlar. Aşağıya doğru. Şimdi şu sarı iplerimizi keselim.
Şöyle. Evet, sarı ipleri kestik. Şimdi arkadaşlar şu tohumlardan kullanacağım ben. Kullanmak istemezseniz de bu şekilde de örgünüzü tamamlayabilirsiniz, çiçeğinizi. Bakın şöyle beş tane beş dal aldım. Bunu şöyle ikiye yaptığımda on tane olmuş oluyor arkadaşlar burada. Bakın şuradan tutup örgümün ters yüzünü çevirip tam ortadan bakın ön tarafa çıkıyorum. Bunu da takıyorum böyle ve bunu hepsini arka tarafa çıkartıyoruz arkadaşlar. Tabii ki hepsi çıkmadı şu anda. Bir tanesi eksik kaldı burada. Şöyle, evet. Şu an hepsini çıkardık. Şu arada bir tanesi kısa kaldı burada. Evet, bakın. Bunun boyunu şöyle arkadaşlar bakın istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz bu çiçeklerin boyunu. Şuradan çekip geri düzeltebilirsiniz. Mesela şu iki tanesi uzun. Şöyle bakın dağıtın. Dağıtarak da bakabilirsiniz. Evet, şimdi şöyle düzeltiyoruz. Bakın bu şekilde tohumlarımız. Şimdi bunu da arkadaşlar şöyle yapalım. Bu yeşil ipimizi de artık kesiyoruz. Ee, şu sihirli halkamızındı. Sihirli halkamızı iyice sıktırıyoruz. Ve ipimizi kesiyoruz. Evet, bunu böyle istediğimiz gibi dağıtabiliriz. Şimdi arkadaşlar bunu öncelikle bakın şu kısmına, şu ortaya şöyle silikonu sürüyoruz. Bunu ortadan tutup geçiriyorum ve şöyle bastırıyorum bu kenarları iyice yapışsın diye. Evet, bakın böyle yapıştı arkadaşlar. Şunları iyice ayarlayalım.
Şimdi bunu arkadaşlar bakın şuradan kesiyorum şu mesafeden ve buradan burayı iyice bakın silikonluyorum. Hem bunların yapışması için hem de sağlamlaşması için arkadaşlar. Ve bunu biraz e, soğuduktan sonra şöyle yan yatırıyorum ki havada kalmasınlar. Tokaya uyguladığımda çiçeğim düzgün yapışsın diye arkadaşlar. Şöyle yatırıyorum bakın bunları. Evet. Bakın şöyle arkadaşlar. Çiçeğimiz bitti. Bu şekilde tohum yapmak isterseniz ortasına yerleştirirsiniz. Yapmak istemezseniz de böyle bu şekilde bu sarı ortasını yapıp da bırakabilirsiniz de arkadaşlar. Ee, bunu yedi zincirle başlamıştık Tunus işini arkadaşlar. Bu küçük olan, bakın şu küçük çiçeğimiz ee, bir, bir zincir daha az. Bunu altı zincirle başladım arkadaşlar ben. Ee, bu ortasını da sekiz tane e, sık iğne ile başladık orta yeşilini. Bunu da yedi tane ile başladım arkadaşlar. Hani aralarında bir zincir var çiçeklerinin de ortalarının da arkadaşlar. Evet, e, tokaya uygulanışını ben bu şekilde yaptım. E, tacını da ayrı e, bir başka bir zaman göstereceğim arkadaşlar. Çiçeklerini tamamlayıp çiçekli ve yapraklı yapacağım tacını da. Taç ve toka seti olarak e, uygulayacağım ben bunu. İsterseniz siz başka yerlerde de bu çiçekleri kullanabilirsiniz. Hırkalarda, çocuk yeleklerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzleyenlerden e, destek amaçlı bir beğeni rica ediyorum arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olup bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için zil tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.